Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'a gelen güncellemeleri göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir de zil butonunu açarsanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak belediye binası benim dokuzuncu sev- dokuzuncu seviye. Ama artık belediye binası şöyle gösterelim. Böyle bastığınızda belediye binası artık on dördüncü seviye yapılabiliyor. En iyi oyunculara geldiğinizde örnek olarak görebilirsiniz. Burada ziyaret et dediğinizde şöyle yakından göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi artık belediye binası on dört olabiliyor. Eskiden on üçe kadardı sadece. Şimdi güncelleme geldi. Hem Brawl Stars'a geldi hem de Clash of Clans'a geldi ve üç oyun çıkardı Supercell. Onlara sonra değineceğiz. Şimdilik bizim konumuz on dördüncü seviye belediye binası oldu. Önceden on üçüncü seviyedeydi ve on dördüncü olunca oyuna yeni yeni şeyler eklendi. Çok güzel bir özellik. Ben çok beğendim. Clash of Clans hala kendini geliştiriyor. O yüzden çok beğendim ben. Şimdi eve dönelim. İkinci bir şey olarak da Nisan sezonu başladı. Hatta ben de görev yapmışım. Onu fark ettim. bir milyon altın veriyor. Alalım. Akan çeşme ödülü var. Bu kadar. Gördüğünüz gibi güncellemelerimiz böyle. Bence çok iyi güncellemeler. Yani Supercell iyi ki getirmiş böyle güncellemeler. Ara sıra böyle getirse aslında Clash of Clans'ı daha çok oynayan olur bence Brawl Stars'tan. Sizin takdirinize bırakıyorum. Yorumlarda belirtin. Bu arada köyümde yeni yeni şeyler oldu benim de. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Barbar Kral, Barbar Kral üçüncü seviye. ikinci seviyede üçüncü seviye yaptım. Ee, ondan sonra burada belediye binası sekizinci seviye oldu. yedinci seviyeydi, sekiz yaptım. Ee, daha fazla gösterebileceğim bir şey yok şu an. Büyücünün seviyesini arttırdım. Büyücüm üç seviyeydi, dört seviye oldu. Buradan isterseniz bir savaş yapalım. Hemen saldırıdan, tek oyuncudan. Buraya bir saldıralım. Hmm, şimdi buradan bir dev yollayalım. Ona odaklansınlar ki ben buradan ateş edebileyim. Tamam, yolladık onu orada. Böyle ilerlesinler. Devlerimiz ölmesin. Devlere ihtiyacımız var. Atalım bunu da. Barbar Kralı da buradan gönderelim. Domuz bincileri de buradan salsak şöyle. Büyücülerimiz de şöyle hem Tesla'ları öldürmüş olur onlar da. Balonlar da buradan gelse zaten. Bu arada bizim devler ölmüş. Devler ölmüş bizim. Ana yenemedik ya. Neyse olsun. yüzde elli üç aldık. O da iyi. Şimdi diğer köye geldim. Bir savaş yapalım burada da. Bu arada e, göstermeyi unuttuğum bir detay daha var. Gördüğünüz gibi üçüncü inşaatçıyı aldım. beş yüz elmas biriktirdim. Üçüncü inşaatçıyı aldım. Şimdi ama yirmi elmasım kaldı. Çok az kaldı. Bu köyde de araştırma olarak büyücüyle devi çok geliştirdim. Hatta büyücüyü bir kez daha geliştiriyorum. Barbara çok önem vermedim. Devle büyücü ya. Genellikle devle büyücüyü geliştirdim.
Buradan e, yükseltme yaptım. İksir deposuyla altın deposunu. Hemen bir savaş yapalım. Burada binalar, tuzaklar falan var. Hepsi full. Hemen bir savaş yapalım buradan da. Buradan saldırabiliriz diye düşünüyorum. Şuradan da okçular zaten şey yapar. Arkadan destekler onları okçular da. Taktik bunlar, taktik. Siz de öğrenin. Tabi hala Clash of Clans oynayan varsa. Şu makine hep bitiriyor devleri. Şu makine. On, hep devleri bitiriyor onlar zaten. En azından okçular biraz iş yaptı. Neyse, savaşı bitiriyorum. Biz yendik. O yüzde otuz dokuz alabilmiş. Eve dönelim. Burada topumuzu yükseltebiliyoruz. Etrafı hala temizlemedim. Her yerde çim falan var. Burada bize otuz üç tane balonla saldırmış biri. Hı. Kara büyü fabrikası kurulmuş. Ben kurmuştum kara büyü fabrikasını. Bu arada kara büyü fabrikası, ondan sonra bunları ilk baş kenara yapıyorum. Ondan sonra YouTube'dan link link olarak dokuz, mesela sekizinci seviye belediye binası linki diyorum. Linkli diyorum. Oradan bakıyorum. Se- sevdiğimi kopyala yapıştır yapıyorum. Böyle bunları da koyalım. İnşa olsunlar bunlar da. Bin. Bin çok ama biriktiririz ya. Çok. Çok da şey değil, biriktiririz. Bu arada tuzaklar böyle şey hızlı hızlı oluyor. En sevdiğim özelliği o. Tamam, tuzakları kurduk. Hepsini ilk baş bir köşeye yapıyorum. Ondan sonra içeri alıyorum. Bu arada hala çok düşük. Top olsun, ondan sonra okçu kulesi olsun, hala çok düşük seviyedeler. Bir dahaki bölüme kadar geliştireceğim hepsini. Seni de buraya yerleştirelim, süs olsun. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler.